İlk kez 1901 yılında verilen ve bir zamanlar dünyanın en prestijli barış ve küresel uyum sembolü olarak kabul edilen Nobel Barış Ödülü, savaşları önleyen, uluslar arasında köprüler kuran ve insanlığı yücelten kişileri onurlandırmayı amaçlıyordu. Peki, bu prestijli ödül ruhunu mu kaybetti? Yıllar içinde ödül alan bazı kişiler derin tartışmalara neden olmuş ve birçok kişinin şu soruyu sormasına yol açmıştır. Barış ödülü gerçekten barışla mı ilgili yoksa siyasetle mi? Bir zamanlar cesur bir genç eğitim aktivisti olarak dünya çapında takdir gören Malala Yusufzay, artık küresel güneydeki pek çok kişi tarafından Batı'nın çıkarlarını zorlayan biri olarak görülüyor. Hillary Clinton gibi savaş destekçisi siyasi figürlerle olan yakın ilişkileri, aktivizminin gerçek barışla mı yoksa yumuşak güç diplomasisiyle mi uyumlu olduğu konusunda soru işaretlerine neden oldu. Demokrasi için verdiği barışçıl mücadele neticesinde 1991 Nobel Barış Ödülünü kazanan Aung San Suu Kyi, daha sonra Rohingyalara yönelik soykırım sırasında Myanmar'ın gaddar ordusunu savunarak dünyayı şaşkına çevirdi. Diğer ödül sahipleri onu ödül için bir utanç kaynağı olarak nitelendirse de ödülü hala geçerli. Barack Obama bu ödüle 2009 yılında göreve başlayalı henüz bir yıl olmuşken layık görüldü. Ancak onun liderliğinde Afganistan, Yemen, Pakistan ve Somali'de insansız hava aracı saldırıları ve askeri müdahaleler artarak yaklaşık 5000 sivilin ölümüne yol açtı. Eleştiriler Obama'nın barış için değil, konuşmaları için ödüllendirildiğini ileri sürüyor. Ve şimdi yeni bir tartışma. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Kamboçya, Pakistan, Ermenistan, Ruanda ve Gabon liderlerinin de desteğini alarak Donald Trump'ı Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterdi. Trump taraftarları kendisinin Abraham Anlaşması gibi anlaşmalarla barışı desteklediğini iddia ediyorlar. Ancak akademisyen ve uzmanlar bu söylemi şiddetle karşı çıkıyorlar. Şöyle itiraz ediyorlar. Gerçek bir barış inşası yerine göz boyama peşinde koştu.
Diplomasisi otoriter rejimleri destekledi. Orta Doğu anlaşmaları çatışmanın merkez üssü olan Filistin'i görmezden geldi. Söylem ve politikaları çoğu zaman uzlaşmayı değil ayrışmayı teşvik etti. Eleştirmenlerden biri bu adaylığı bir sırtlanın köpek gösterisine katılması gibi diyerek alaya aldı ve Trump'ı barış için gerçek bir çaba göstermek yerine kişisel prestiji için bu ödülü almaya çalışmakla suçladı. Sonuçta dünya tartışmalı bir adaylığın daha gerçekleştiğini izlerken şu soruyu sormak zorunda kalıyoruz. Nobel Barış Ödülü ahlaki bir sembol olmaktan ziyade siyasi bir ganimete mi dönüştü? Ödül yeniden formüle mi edilmeli? İptal mi edilmeli? Yoksa sonsuza dek geri mi çekilmeli? Görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Donald Trump Nobel Barış Ödülü almalı mı?